Arkadaşlar bugün sizlerle e, araba modu yapacağız Minecraft'ta. Arkadaşlar şimdi Play Store'a giriyoruz. Play Store'ya. Yemedim arkadaşlar. Monster M C F, M C P yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan nerede o? Ay arkadaşlar yalnız yanlış yazdım. M C P Master. M C P Master arkadaşlar. Buraya mod yazsak kısacası olur ya. Heh, mod for mod. Tamam arkadaşlar. Önümüze çıkacak zaten arkadaşlar anında. İnternet çekmiyor. Heh, Block Master for Minecraft P. Arkadaşlar bu. Bunu şimdi indiriyorsunuz. Sonra o uygulamamıza giriyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Minecraft'ta birçoğunuz silah yapmayı da bilmiyor olabilirsiniz. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu ara kısmına yazıyorsunuz ki car. Buraya ara diyorsunuz. Şurada adonlar var arkadaşlar. Adonlara bastıktan sonra bakın çıktı arkadaşlar. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Ama ben size şunu tercih ediyorum. Bu. İlk önce Vanilla Vehicles. Onu yeniden yüklüyorum arkadaşlar. Yükle diyelim. Yükleyelim. Şimdi eklentiyi yükle. Şu kırmızı düğmeye basın arkadaşlar. Heh, indiriyor. Bakın arkadaşlar. Bunlar böyle var. Arkadaşlar böyle minibüs var. Ya üf, indir artık ya. İndir ya. Arkadaşlar bunu da indirmesi zor oluyor. Zor olmuyor da internetim çekmiyor. Şuradan şunu. Arkadaşlar şu köpeğe bakın. Çok tatlı. Eklenti yükle de artık. Yükle ya, yükle. Arkadaşlar bu yarış arabası falan da var.
Baya güzel ama. Arkadaşlar bu indirilsin, ben geleyim. Arkadaşlar geldim. İndirildi. Arkadaşlar indirildikten sonra burada Minecraft oyna yazıyor. Ona o yeşil tuşa basıp o yeşil tuşa basıp Minecraft'ımıza zaten direktmen kendi kendine giriyor. Sonra arkadaşlar bakın daha işlem var. Kapatmayın arkadaşlar videoyu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi gir ya. Arkadaşlar böyle biraz zorlanabiliyor Minecraft. Minecraft oynayan arkadaşlarımıza Allah sabırlık versin. Ama Minecraft da güzel ya. Bakın arkadaşlar içeri aktarıldı diyor. Durun şunu çıkartacağım arkadaşlar. Olmadı bu ya. Bak arkadaşlar bu araba gibi olanı etkinleştir diyoruz. Onun diğerine de ay etkinleştir. Etkin. Etkin. Tamam arkadaşlar. Şimdi oynaya bastıktan sonra girsin arkadaşlar. Daha size biraz daha bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bir dahaki videoda gelecek bunun gibi. Mesela bundan biraz daha güzel hızlı arabaları göstereceğim. Daha güzellerini göstereceğim arkadaşlar. Mesela motor modunu göstereceğim. Bu değil arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkıp şunları atalım arkadaşlar. Heh, bakın arkadaşlar olduğunu bu spreylerden öğrenebiliriz. Bakın onları boyuyor biliyoruz. Şimdi neden gelmemiş arkadaşlar? Şöyle alalım arkadaşlar. Neden gelmedi ki? Batarya var. Arkadaşlar gelmesi gerekti ya. Hep geliyordu arkadaşlar. Ne oldu ki?
Arkadaşlar ne oldu ya? Gelmesi gerek. Arkadaşlar galiba bu Minecraft'ta çalışmıyor. Biz diğer Minecraft'ımıza girelim arkadaşlar. Şunu denize atalım da. Heh. Şimdi arkadaşlar diğer Minecraft'ımıza bunu ben silip hemen geliyorum. Bir hata oluştu. Arkadaşlar e, yüklenirken videoyu başlatayım dedim. Videoyu kesinlikle kesmeyin arkadaşlar. Çünkü sıkıcı e, deyip de kesmeyin. Çünkü bunun daha biraz daha işlemi var arkadaşlar. Böyle kesmeyin. Heh. Şimdi bitti deyip. Buradan Minecraft'ımıza girelim. Minecraft'ımıza. Şimdi açılsın arkadaşlar Minecraft. Hadi açıl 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 açıl. Çabuk açıl ya. Arkadaşlar yeni indirdiğim için e, biraz zor olabiliyor. Yeni indirmedim de ben bunu çocukluğumdan beri oynuyorum arkadaşlar bu Minecraft'ı. Böyle silah modunu falan çok istiyorum. Ee, İsmet R G, Zengin Fakir falan biliyorsunuzdur D P S'i. Onları e, seviyorum yani, güzel video çekiyorlar. Müthiş yani. Arkadaşlar bakın yeni şey yap, e, Minecraft yükledim ben. Karakterimi daha sonra yaparım ya. Şuradan yeni dünya oluşturalım. Kaynak paketimiz yok. Şimdi biz bunu daha indirelim arkadaşlar. Ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi yeni, yeni dünya oluşturalım. Buraya girelim. Şu şunu etkin hale getirelim arkadaşlar. Tamam, şimdi başlatalım, girelim. Çünkü arkadaşlar zaten ben bunu denedim, oldu. Bir de bunun videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni çıkan Minecraft'ı e, nasıl indirelim onu da gösterebilirim. Sürümünü falan söyleyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar çok konuştum ben ya. Özür dilerim bayağı konuştuysam. Şimdi hem şuradan düğmeleri yapayım arkadaşlar. Hem de size modu göstereyim. İnşallah olmuştur. Çünkü daha demin oldu arkadaşlar ya. Bazen de burada da hata verebiliyor. Bakın arkadaşlar.
Buradan yaratıcı yapalım. Bunu da yaratıcı yaptık mı? Buraya basalım. Buraya basalım. Buraya basalım. Heh, geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bütün hepsini alıyorum. Size nasıl kullanıldığını gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle alayım. Al al. Arkadaşlar bu saatte zombi köylü o. Sadece e, gösteriş olarak koymuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bu arabaları nasıl kullanılacağını da göstereceğim. Gerçek arabam arkadaşlar. Bakın bu kullanılmıyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Sonra beni kandırdı demeyin. Ben onu kullanılmıyor dedim. Binemiyorum arkadaşlar buna. Binilmiyor doğrusu. Bakın arkadaşlar. Bu arabalar böyle çalışmıyor. Gitmiyor değil mi? Arkadaşlar buraya bir tane anahtar takacağız. O anahtar da nerede derseniz o anahtar burada. Şimdi şuradan inelim. O anahtar e, K. Buraya basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Arkadaşlar sakın kesmeyin. Bakın burada da simgeleri var. Bunları seçtikten sonra oraya koyduktan sonra bunlar da simge veriyor. Ben mesela ateşliği çok seviyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buna biniyorum. Ama bunu bunu olmuyor. Bu denizde de sürülüyordu galiba hatırlıyorsam. Ama bu fazla, fazla hızlı gitmiyor arkadaşlar. Bu denizaltı gibi bir şey ya. Denizde de gidiyor mu ki acaba? Arkadaşlar bu denizaltı. Aynen arkadaşlar. Bu denizaltı baksanız ya. Arkadaşlar bu denizaltıymış. Tamam. Bu anlaşıldı. Bu denizaltı. Arkadaşlar o denizaltıymış. Şimdi bunu atalım. Minimare'yi anladık. Şimdi minibüsü deneyeceğiz. Büs yazıyor arkadaşlar. Durun bakayım bunun arkasına takılıyor mu? Arkadaşlar bakın bu da aynı şekil. Buna da anahtar takılıyor. Bakın bu hızlı gidiyor. Bu denizaltı değilmiş arkadaşlar. Bakın bu böyle araba. Şimdi bu da bitti. Şunu da alalım şöyle. Şunu şöyle atalım. Arkadaşlar bu da mini plane. Bu da uçuyor arkadaşlar. Ben bunu fazla anlamadım ama birazcık da olsun anladım. Ananı. Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor. Kendi başına gidiyor. Gidiyoruz arkadaşlar.
İndim arkadaşlar ondan da. Bu da uçak. Arkadaşlar o uçaktı. Arkadaşlar bakın böyle olduğuna bakmayın. Bundan güzelleri var. Aa bak arkadaşlar bu bebek arabası. Bakın arkadaşlar bu bebek arabası işte. Şimdi buraya da bu anahtarı takıyoruz. Bakın arkadaşlar bu da hızlı gidiyor ama bebek arabası arkadaşlar. Bakın sesi duyuyor musunuz? Hemen şunu da koyalım. Bunun da işi bitti arkadaşlar. Hemen bu da onun bir büyüğü. Arkadaşlar bakın size daha demin bir tane kağıt demiştim. İşte arkadaşlar bakın o kağıtlar buna. Bakın. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın. Bunda yok arkadaşlar, bakın bunda yok, bunda var. Gördünüz mü? Onu ben kendim koydum yani arkadaşlar. Buna şimdi bunun kasası da var arkadaşlar. Bakın şu sandığa giriyorsunuz. Oraya e, şey yaptığınızda bu da anahtarla çalışıyor arkadaşlar. Bütün arabalar anahtarla çalışıyor. Bakın bu da aynı şekil. Bu da. Bebek arabasının bir büyüğü. Arkadaşlar ama daha deminki gibi zıplamıyor bu. Arkadaşlar en güzeli bu. Bakın bu gerçek araba gibi. Bunu boyayabiliyoruz. Bakın şimdi. Şuradan istediğimiz boyayı alalım arkadaşlar. Bakın. Ben lacivert seçtim. Şimdi buradan sprey diyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Hatta mormuş o. Olsun arkadaşlar. Bunun tekerleri falan da dönüyor. Ama bu da anahtarla çalışıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Güzel araba. Tam şehirlik. Yarış arabası bir de arkadaşlar. Şimdi bundan da çıkalım. Şöyle dövelim dövelim dövelim. Heh. Arkadaşlar işte bu en güzeli. Bakın arkadaşlar bu traktör. Ama nasıl? Ay traktör diyorum bir şey. Ama bunun arkasına nasıl bir şey takılıyor? Bu elimdeki var ya arkadaşlar. Bunu takıyoruz, bu kendi gidiyor. Bunların içine binebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın şimdi bineceğim. Bakın arkadaşlar. Drive diyoruz. Arkasına biniyoruz. Ama biz kendimiz götüremiyoruz. Bakın şimdi. Şu ön koltuğa oturuyorum ve gidiyorum. Şuradan hemen şeyi takayım. Bakın arkadaşlar. Yanımıza yolcu alabiliyoruz yani.
Otobüs gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş ama bu. Gelsene lan. Arkadaşlar niye gelmediler artık bilmiyorum. Galiba takılmamışlar zaten. Bir de bunu denizde sürmeyi deneyelim. Arkadaşlar bu denizaltı değil lan. Bunları şimdi böyle kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar şunlar e, zaten indirdiğiniz yerdekileri size göstereceğim. Şunları görmüşsünüzdür arkadaşlar bunları. Bunlar da çalışıyor arkadaşlar. Ama nasıl çalıştıklarını tam bilmiyorum. Şurada batarya görmüştüm daha demin. Heh, batarya. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Bir de şu kırmızılısı da var arkadaşlar. Bunlar ama M C P Master'da paralı arkadaşlar. Ama motorları gösterecektim size. Durun motorları da göstereyim. Arkadaşlar ama birisi bozuk gibi bir şey. Bakın bu motor küçük. Bu motor büyük arkadaşlar. Bakın size şimdi göstereyim onu. Şuradan anahtar alayım iki tane. Aa, küçülmüş arkadaşlar. Bu muydu büyük olan? Arkadaşlar böyle değildi bunlar. Çok büyüktü arkadaşlar. Boyumdan büyüktü. Küçülmüş arkadaşlar. Demek ki mod e, hata vermiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunlar da aynı şekil. Ama bu motorlar daha güzel gidiyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuna binelim. Sonra buraya anahtarımızı koyalım. Bakın arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar hiçbir şekilde hayvan falan değil bunlar. Sizi kandırıyorum sanmayın. Hiçbir şekilde hayvan değil. Başka bir mod kullanmadım. Size gösterdiğim gibi aynı modu kullandım. Bakın arkadaşlar bu daha hızlı gibi bana. Bana bu daha hızlı gibi geliyor arkadaşlar. Bakın. Değil mi? Bunun da kasası var arkadaşlar. Arkadaşlar bana bu daha hızlı gibi geldi ya. Aynen arkadaşlar bakın. Şöyle biraz turlayalım. Bas gaza bas. Şunları öldürelim de.
Hızlı gelelim bir de. Hop hop. Hiçbir şekilde hayvan kullanmıyorum tekrar dediğim gibi. Hadi hadi çık çık. Arkadaşlar ani gerçek gibi motor. Şöyle e, sabah yapayım arkadaşlar. Bazı kişiler e, sabah olmayınca Minecraft'ta göremiyordu arkadaşlar. O yüzden o arkadaşlarım için. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bir de ben mavi motor deneyeceğim arkadaşlar. O nasıl hızlı? Hiçbir şekilde hareket etmiyor arkadaşlar. Bakın. Bunu dövelim. Ama bu böyle bu, bu kadar değildi arkadaşlar. Biraz daha büyüktü. Şöyle çık. Arkadaşlar bu kılıç yoktu fark ettiyseniz. Bakın. Şöyle ineyim. Set falan da geldi yine Minecraft'ta böyle. Nether seti. Şöyle arkadaşlar bakın. Set geldi. Dört tane set vardı arkadaşlar. Beş tane oldu. Oo, bu da hızlıymış arkadaşlar. Hop. Bu da bayağı hızlıymış. Bu da güzel ya. Arkadaşlar daha demin ilk baktığımız denizaltıydı galiba. Çünkü çok yavaş gidiyor. Denizde denedim arkadaşlar. Çok hızlı gitti. Fark ettiyseniz. Şunu, şunu da dövelim. Ben bunları kafayı taktım arkadaşlar. Ben bunları yapacağım. Bu var yeni olan. Başka bir şey yoktu. Bir de. Bir daha deneyelim. Hop. Arkadaşlar bu nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Ama hiçbir şekilde yumurta değil arkadaşlar. Bakın.
Galiba böyle çalışıyor. Ama arkadaşlar bu yumurta değil. Yumurta burada olması gerek. Yumurta... Hayır arkadaşlar bu değil ya. Yumurta olmaması gerek. Değil çünkü arkadaşlar. Değil değil. Arkadaşlar videomuzun bu kadardı. Bir dahaki videolar için kanalıma abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar ama bayağı bir güzel. Bakın size denettirdim. Siz de deneyip yapabilirsiniz. Ama bunda bir sorun var. Arkadaşlar şu çalışmıyor. Bekleyin size şimdi göstereceğim. Göstereceğim şey hiç çalışmıyor arkadaşlar. Bakın. Bu arkadaşlar. Minet'in Cart. Bu ne ya? Şunu kır. Bir de bunu denizde deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tren gibi bir şey mi ya? Durun bakayım ben deneyeceğim bunu ya. Şöyle bunu alalım. Şöyle. Dur lan. Arkadaşlar yok bu hiç hareket etmiyor. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Size yalan borcum yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde yalan söylemiyorum. Bunları başka modla yapmadım arkadaşlar. Zengin fakirin e, şehrini yapmamı istiyorsanız kanalıma tekrardan söylüyorum. Abone olun arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Ben size yalan atmıyorum hiçbir şekilde. Bunlar gerçek arkadaşlar. Bakın bu batarya falan hiçbir şey değil. Bakın elmas, altın, zümrüt burada. Hepsi burada arkadaşlar. Hiçbir şekilde size yalan atmıyorum. Hiçbir şekilde. Yalan atsam bile daha güzel yalan atardım arkadaşlar. Yani yalan atmıyorum. Biraz gezelim bakalım. Arabalarımızla. Videoyu burada kesebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü benim dediklerim bitti. Bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma tekrardan söylüyorum. Abone olun arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Şuradan şunu çekelim. Ben bu ara- aracı çok seviyorum arkadaşlar ya. Ben de bu arabaları yeni öğrendim arkadaşlar. Daha dün öğrendim. Ben de dedim videosunu çekeyim. Ee, belki kanalıma abone olurlar dedim.
Arkadaşlar birçoğunuz e, araba modunu falan arıyorsunuzdur. Bilmeyenler de vardır. Mesela küçük çocuklar, mesela bire gidenler Minecraft oynuyorsa bilmiyordur nasıl yapılacağını. O yüzden arkadaşlar size göstereyim dedim. Küçük çocuklar da yapabilir bu modu. Çünkü çok kolay arkadaşlar. Baksanız ya. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelin. Bay bay.